Çok güzel yapmışlar ama bir şey garip geldi sadece. Adamların hepsi erkek. Pardon, yani binenlerin, yolcuların hepsi erkek. Adamların hepsi erkek ne demek ya? <laughs> Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Merhabalar, ETS 2'deyiz. Daha doğrusu Truckers MP'deyiz. Biliyorsunuz Truckers MP'ye veya bilmiyorsanız da şimdi öğreneceksiniz. Otobüs kullanma, hatta yolcu taşıma özelliği geldi. Canlı yayında oynadım ama kaçıran arkadaşlar için hem nasıl yapılacağıyla alakalı bir video olsun istedim. Hem de beraber videoda da bu güzelliği yaşamış olalım. The Bus diye bir şey vardı hatırlarsanız, daha önce onun da videosunu çekmiştim. Yukarıya kartlara koyabilirim veya zaten oynatma listesinde bulabilirsiniz arkadaşlar. Böyle belediye otobüsleri yapan bir arkadaşlardı, öyle söyleyeyim. Şimdi onlarla Truckers MP birleşip elektrikli bir otobüsle bize gerçek otobüste yolcu taşıma özelliğini getirmişler. Deneyimini yaşatıyorlar. Bunu nasıl yapacaksınız şimdi? Öncelikle ben buraya görsellerini koymaya çalışacağım. Unutursam da zaten internet sitesinin en azından linkini koyarım. Oradan bakarsınız. The Bus'ın bir uygulamasını indireceksiniz. Üçüncü parti bir uygulamasını. Çünkü kendi ETS'nin kendisinden çalışmayacak bu yolcu alma olayı. Aynı böyle kamyonlardaki gibi alamayacaksınız ama olayı çok güzel yapmışlar. Hem de basit aslında. Hani dikkatli dinlerseniz, videoyu atlamadan izlerseniz çok rahat yapabileceğinizi düşünüyorum. Bir hesap açmanız gerekiyor. Hesabı açtıktan sonra işte bir uygulama indireceksiniz. Onu bazen virüs programı gibi algılayabiliyor. İzin verdiğin. Ben öyle yaptım yani. Zaten uygulamada hiçbir problem yok, onu söyleyeyim. Uygulamayı indirdikten sonra yine aynı açtığınız hesaptaki e-mail adresi ve şifreyi girerek bir giriş yapıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Ondan sonra o giriş yaptıktan sonra zaten bir uygulama ekranı açılacak ki şu anda onu gösteriyor olmam <laughs> lazım. Ben hani şeyleri koymayı düşünüyorum bu aralara. Burada en alttaki map kısmından en alttaki Truckers MP Bus Route yazan kısmını seçiyorsunuz. Onun altında da mesela şeyler var. Rotalar var. O rotalardan işte istediğinizi seçiyorsunuz. Bayağı uzun rotalar da var. Ben şimdi mesela bugün şeyi seçeceğim. Ancona Castion diye bir şey var galiba. Hani biraz kısa olsun da istedim. Çünkü başında videoda anlatacağımı düşünerek yol çok uzun olsun istemedim. Otobüsümüz böyle. Bu otobüsü almadan önce kendi hesabınıza giriyorsunuz arkadaşlar. Başka hiçbir hesaba girmenize gerek yok. Kendi normal hesabınıza Truckers MP'den giriyorsunuz. Sonrasında çekici galerileriyle geldiğinizde bakın burada mod yöneticisi vesaire bir şey yok. Panik yapmayın. Herhangi bir çevrim içi olarak satın al diyeceğiniz galeriye girin. Burada mesela diğer araçları görebiliyorsunuz. İşte şey var. Alternatif vehicle derken bu Mondeo'ya benziyor. Superb var. Burada başka Peugeot mu bu, bir şey var. En sona gittiğiniz zaman zaten otobüsü burada göreceksiniz. Ben ilk başta otobüsü burada göremeyince acaba dedim şey yapamıyor muyum falan. Bu arada bu otobüsün vesairenin modunun sizde olması gerekiyor. Zaten eğer yoksa Truckers MP'nin sitesinde o şeyleri, eksik olan dosyaları indirebiliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde download diyorsunuz, anında indiriyor. Her şeyi buraya kadar yaptınız. Otobüsü de hallettiniz diyelim. Sonra alt tab yapıp şeye geçiyorsunuz. Uygulamaya, Choose Line kısmına geçiyorsunuz. Yani o client, dbus client'ine geçiyorsunuz. Orada mesela seçtiniz diyelim. Ben şimdi Ancona Castion'u seçeceğim. Start diye bastım. Şu anda siz görmüyorsunuz. Oradan başladı. Oyunun başlatılması bekleniyor diyor. Ben şimdi sür diyeceğim bakalım. Şu an server'a katılacak. Öncelikle tabii hani
Next stop is Ancona.
Gördüğünüz gibi bir sonraki durak Ancona dedi. Böyle bir şey de var. Sesli navigasyon gibi de yapmışlar. Ben zaten canlı yayında oynadığım yerde kalmışım bakın. Otobüs durakları var ve direkt otobüs durağından alıyorsunuz. Şimdi bakın bana rota çizdi. Ancona'ya bir rota çizdi. Ancona da ta neredeymiş lan? Abo, İtalya şeyindeymiş DLC'sinde. Ancon diye geçiyor. Şimdi o zaman şöyle yapayım. Ben oraya kadar gidersem zaten video 8 <laughs> saat sürer. Garaj yöneticisi en basitini gösteriyorum size. Garaj yöneticisine geliyorsunuz. Buradan Ancon'u seçiyorum. Git diyorum. 1500 euroyu vereceğiz. Zaten çok bir şey kazanmıyoruz. Bu rotalardan para kazanmıyorsunuz. Yani ben para kazanamadım açıkçası. Kazanılıyor mu bilen arkadaşlar varsa yine aşağıya yorum olarak yazabilirler. Bu arada kanalıma ilk defa geliyorsanız da takip ederek bana destek olabilirsiniz deyip şimdi çizilen rotamızda gitmeye başlayacağız. Araç elektrikli olduğu için bir saniye yanlış tuşa bastım. Bakın şurada kırmızı bir çarpı işareti var. Kulaklık gibi bir şey var. Basıyorum. Şu an araç çalıştı. Hiçbir şey duymuyorsunuz ama çalıştı. Bakın vitese D oluyor, R oluyor. Çok güzel. Kapılar açılınca bakın düğmeye basıyorsunuz. Kapı açılıyor. Burada ışık yansa çok güzel olurmuş bu arada. Yani kapı açıldıktan sonra. Hop kapatıyorum. Şöyle bir kornamız var. Başka? Işıklarımız, ışık animasyonu da var. Şimdi bakın D'ye, R'ye taktım. El freni animasyonumuz da var şurada. Zaten camı açamıyoruz. Cam bu arada araba elektrikli ama cam otomatik değil, çok saçma. Şöyle yolculara da bakabiliyoruz. Yolcular binerken gösteriyor. Gerçekten müthiş yapmışlar. Şimdi el freni çekik diyor. Biz ne tarafa gideceğiz? Araç şu anda kendi kendine gidiyor. Bir saniye. Heh. Şöyle gitmemiz lazım. Ben bilerek burayı seçtim. Biz ilk girerken Calais'e girdik. İnanılmaz bir trafik var. Abartı bir trafik var yani resmen. Araçtan böyle sanki vites değiştiriyormuş gibi sesler geliyor. Ama tek vites. Sadece basıyorsunuz gidiyor, basıyorsunuz duruyor. Bende bir hız sınırı oldu nedense. Fatih'le beraber oynamıştık o gün. Fatih'te olmadı. Benim araç 76'yı geçmedi arkadaşlar. Anlamsız, Allah bayağı salladı direksiyonu. Anlamsız bir şekilde 76'yı geçemiyorum. Bakalım yine aynı şey olacak mı? Şu an zaten şehir içinde olduğumuz için 60'ı geçmiyor. Yani şey var. Centro. Menüye giriyorum mesela. Menüden hız limitleyicisini kaldır diyorum. Yine de kaldırmıyor. Kaldırıyormuş gibi yapıyor ama bu limiti kaldıramadım bir türlü. Onun da çözümünü bilenler varsa yine yorumlarda belirtirlerse sevinirim arkadaşlar. Şu an etrafımızda büyük ihtimalle kimse yok. Şöyle bir bakalım. Evet, gayet güzel. 961 numarayız.
Ben bir girdim, 250 kişi vardı etrafımda. Zaten <laughs> millet yazmaya başladı işte 9 FPS, 8 FPS, 10 FPS falan. Acayip kastı yani. Ben yine oynanabilecek düzeydeydi ama şeyden çıkamadım. En sonunda birinin yolunu kesmişim diye admin kick attı. Söyleyemedim. Kicklendim yani. Yolunu kesmedim de bu arada. Sola dönmeye çalışıyordum. Bir tanesi benim önüme atladı. Ben de yolun ortasında kaldım o benim önüme atlayınca. Her neyse kicklendim. Ondan sonra dedik ki Fatih'le işte şey yapalım. Daha böyle boş bir yola girelim. Şimdi bilerek ben böyle boş bir yer seçtim. Bakın otobüs durağına geldik. Burada size nerede durmanız gerektiğini gösteriyor. Hemen şöyle hop hop dönüyorum. Yani daha önce çekecektim videosunu ama o gün canlı yayın yapmak istedim. Canlı yayın yaptıktan sonra da başka oyunlar girdi. O yüzden şey yapamadım. Tekrar bunu çekemedim. Şimdi düzgünce yanaşmak istedim. Böyle hatta dış kameradan göstereyim bakın size. Böyle biraz geride duracağım. Şimdi aracı boşa atayım. El freni de çektim. Hatta şöyle sıfır kamerasına da çıkmak istiyorum. Evet. Şimdi kapıları açacağım ve insanlar binmeye başlayacak.
Ancona.
Ancona'ya geldin diyor. <laughs> Gerçekten de biniyorlar bakın. Hatta bunun fotoğrafını çekmek için böyle bir şey yapmak istedim. Çok güzel yapmışlar ama bir şey garip geldi sadece. Adamların hepsi erkek. Pardon yani binenlerin, yolcuların hepsi erkek. Adamların hepsi erkek ne demek ya? <laughs> Neden bütün hepsi erkek yolcuların anlamadım.
The next stop is Casino.
Herkes bindi diyor. Kapılarını kapat diyor. Şöyle kapılarımızı kapatıyoruz. Artık rotamızı çiziyor. Ve çıkabiliriz yola. Şimdi yolumuz ne kadar sürecek? 6 saat falan diyor. Yandık. Umarım o kadar sürmez. <laughs> Hızlı hızlı gitmeye çalışacağım. Zaten yolcularda şey size not verme, puan verme vesaire öyle şeyler yok. Yolculuğu beğenmeme gibi. Dediğim gibi zaten para kazanmıyorsunuz bu işten. Oh, çarptık hemen. O şeyler çarpışmasız alan bu arada. Otobüs durakları. Ama şöyle bir kötülüğü oluyor. Herkes iç içe giriyor ve göremiyorsunuz yani hangisi sizin yolcunuz, hangisi sizin aracın kapısı falan, onu bile anlayamıyorsunuz. O biraz enteresan olmuş çünkü üst üste veriyor yani şeyleri. Aynı perondan başka biri de yolcu alıyor işte. O zaman da biraz tabii sıkıntı oluyor maalesef. Ama giderilmeyecek şeyler değil. Normalde yapamayacağımız şeyleri yapıyoruz yani burada yolcu taşıyoruz artık, daha ne olsun. Gerçekten en sonunda otobüs taşımacılığını getirdiler oyuna.
Araç elektrikli, evet sesi yok ama kullanması keyifli bence yani ben sevdim. Ben daha kötü olur diye düşünmüştüm ama kötü değil yani. Böyle arada etrafımıza bakalım herhangi biri var mı? Buranın durağı da biraz uzaktaymış ya. Şehrin dışındaymış yani. Bayağı geri gittik. Garajdan sonra tekrar geri dönüyoruz şu anda. Bakın şimdi direksiyonu bıraktım. <laughs> Çukurdan şeyden geçerken hemzemin geçit var orada. Tren yolu. Orada sarsıyor bayağı. Tekrar garaja geri geldik. Buradan çıktıktan sonrası artık kolay. Truckers MP'de zaten bu haritayı biliyorsunuz. Bakalım nasıl yerlerden geçeceğiz. İlk defa gidiyorum bu yolu. Ben İtalya'nın buralarını hiç gitmemişim. Gezen arkadaşlar belki vardır. Bakın mesela şimdi şehirden çıktın diyor. Normalde 90-110 gitmemiz lazım ama nedense benim araç gitmedi yani. Bug'a mı girdi, bir şey oldu. Veya direksiyonla mı alakalı çözemedim. Bakın 76'yı hala geçemedim. 77'yi gördük sadece. Düz yolda zaten hiç geçmiyor. Neden anlamadım. Bir sıkıntı var ama. Kaç kere mesela kaldırmayı denedim şeyi. Hız limitini. Kaldıramıyorum. Bir yerde bir yanlışlık yapıyorum galiba ama <laughs> anlam veremedim yani. O şeydeki uygulamadaki yerden seçeceksiniz. Onun öncesinde işte kendi hesabınıza girip aracı ayarlıyorsunuz. Rengini değiştirebiliyorsunuz zaten. Öyle çok bir değişiklik yok. Ama şu yolcu taşıma zevki gerçekten çok güzel. Şöyle baktığınızda mesela yolcuları görebiliyorsunuz. Ve yolcular dışarıdan da aynı yerde gözüküyor. Hatta şeyde de otururlarken de mesela yürüdüklerini falan dışarıdan görebiliyorsunuz. Otururken de doğru yere oturuyorlar. Aracın içine girdiğinizde aynı yerde görüyorsunuz aynı adamı yani. Böyle şeyler bug'a girmiyor. Hatta biz Fatih'le denedik. Şey aynı yerde gözüküyor. Onda da bende de. Adamlar. Buradan geçebiliyor muyuz? Karte. Karte'yi var mıydı ki bizde? Varmış.
Paralı yolun başlangıcı. Ne tarafa gidiyoruz? Bologna değil, Pescara tarafına gidiyoruz. Araç elektrikli olduğu için nasıl dolduracağız dediğinizi, depoyu nasıl dolduracağız dediğinizi duyar gibiyim. Aynı normal şey gibi, mazotlu araç gibi duruyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde dolduruyor. Yani öyle saatlerce beklemiyorsunuz. Normalde elektrikli araçlar saatlerce şarj olur. Bunu direkt benzin doldurur gibi veya mazot doldurur gibi dolduruyorsunuz. Zaten depomuz bayağı azalmış. Şimdi bakalım geçecek mi 76'yı? Yine geçmeyecekmiş gibi. Vallahi gitmiyor. 76 nedir ya? Al işte kaldı yine. Vallahi çok enteresan ya. Hızlanamıyorum yani. Daha hızlı gitmiyor. Pescara falan filan. Bayağı uzakmış yolumuzda. Umarım keyifleriniz yerindedir arkadaşlar. Önümüzdeki birkaç gün burada olmayacağım. Bu arada onun da bilgisini vereyim. Sizlere video yetiştirmeye çalışıyorum. Yani yapabilirsem stok videolar çekmeye çalışıyorum. Yetiştirdiğim kadarını yayınlayacağım. Zaten artık yaz dönemi olduğu için sizden de anlayış rica ediyorum. Yani bir süre burada olamayacağım. Oo, arada bir takıldı. Maalesef bu hızda gideceğiz. Geçemiyoruz 76'yı. Arada takılmalar oluyor. Ha, şurada biri var. Dunk Kid. Bizi izlerse selamlar. <laughs> Bu yol bu hızla bitmez arkadaşlar. Ben şöyle bir keseyim burayı. Diğer otobüs durağına yaklaştığımızda tekrar başlatayım. Oradan devam edelim. Evet, bayağı bir yaklaştık. Şehir içine girmeye başladık zaten. Yol birazcık uzun sürdü tabii, tahmin edeceğiniz üzere. Maalesef tekrar denedim kaldırmayı, hız limitini, ama yok, kaldıramıyorum. Dedim ki şu U virajdan önce videoya başlayayım. Bu arada motor freni çalışıyor aracın ve gördüğünüz gibi bayağı da güzel durduruyor. Normal frene basmaya hiç gerek bile kalmıyor yani. Kullanışı çok rahat, çok güzel aslında aracın. Sadece şu hız limiti niye bir tek bende çalışıyor anlamadım.
Aynı problemi yaşayanlar, yaşayıp da çözenler yardımcı olurlarsa sevinirim. Bu arada araçta bir aynaları görememe sorunu var. Yani aynalar biraz fazla şeyde yukarıda kalıyor. Dolayısıyla görmek çok zor. Ben koltuğu geri çektim falan anca bu kadar işte. Yani sola viraj alırken falan biraz gözüküyor ama normal şartlarda hoş, benim direksiyon kameram için gayet güzel. Orada böyle küçük bir yer bırakmışlar gibi olmuş. Şimdi geldik mi? Lazio. Lazio'lulara selam. Lazio takım da var. Oradan biliyorum valla. Futbol takımı. Basket takımı var mı bilmiyorum ama. Gördüğünüz gibi 77, 78. 79'u gördüm galiba en fazla. Ondan da fazlasını yapmıyor maalesef. Yaşayanlar vardır umarım benim gibi, yoksa teksem daha kötü. Buralar ne kadar kurak ya. İnsan bir ağaç falan eker. Etrafta hala kimse yok. Kimse olmaması güzel. Çünkü herkes otobüs almış. İnanılmaz bir kalabalık. Durağa bir giriyorsunuz böyle üst üste falan. Kendi yolcunuzu alamıyorsunuz. O yüzden ben böyle en azından video çekerken rahat olsun diye böyle girdim arkadaşlar. Siz tabii ki kalabalık seviyorsanız özellikle de Calais. <laughs> İnanılmaz kalabalık. Her yer otobüs. Girip bir görmenizi tavsiye ederim. Truckers MP'niz varsa. Bildiğim kadarıyla bütün DLC'leri istiyor bu arada. Yani öyle bir şey olması lazım. ProMods'ta şu an için geçerli değil. ProMods'ta şu an hani bu şeyi kullanamıyorsunuz. Çünkü rotalar şu an daha ProMods'a gitmemiş. İstanbul falan da yok. Yani harita DLC'lerinin bazılarını destekliyor anladığım kadarıyla. Bu arada kasino diye şey mi olur ya? <laughs> Kırmızıda duralım da ne olur ne olmaz. Şimdi bir admin görür, bir şey görür. Tam çizgide durmuşum bak. Çizgiyi görüyorsun. Araçtan böyle sesler geliyor arada. Şu çat çut çatır çutur falan bir sesler geliyor. Neden anlamadım. Ve otobüs durağına geldik. Sadece duraklardan duraklara yolculuk yapabiliyoruz şu anda ama hani Türkiye'de de vardı bir ara. Şu an yasaklandı mı bilmiyorum. Şey olsa o da güzel olurmuş. Böyle yoldan yolcu alsak falan. Şimdi o da yasaklandı galiba. Oo, bizi de en köşeye atmış be kardeşim. Nasıl gireceğiz buraya?
Evet. Ulan çarpmadan gidiyorum diyecektim ki düşünmem bile yetti yani. Evet, gayet güzel. Fena da yanaşmadık ha. Ve azıcık bir geri alayım. Buradan düzgün inebilsin insancıklar. Maalesef inerken bir şey yok. Animasyon yok. Sadece binerken animasyon oluyor. Kapılarımızı açıyoruz. Bu yazıyı kaldırayım.
Casino. This bus terminates here. Please take your belongings with you.
Değerli eşyalarınızı yanınızda götürmeyi unutmayın. Burada yolculuk sona erdi gibi bir şey söylüyor ve orada bitiyor arkadaşlar. Yani o ekran karardığında yolcular iniyor. Binerken yapmışlar ama inerken bir şey yok. Animasyon yok. Şöyle sıfır kameramla size aracı göstererek bitirmek istiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Aklınıza takılan sorular vesaire varsa sorabilirsiniz yorum olarak. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Videoyu beğendiyseniz tabii ki beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.